Edirneli esnaflardan ciğerci Bahri Dinar ve şekerlemeci Arif Meriç, Engelliler Günü dolayısıyla Edirne Özel Eğitim ve İş Uygulama Merkezi'nde kallavi kurabiyesi ve Edirne tava ciğeri ikram ettiler. Her yıl Engelliler Günü'nde geleneksel olarak Edirne'nin tarihi tava ciğerini ve yanında da kallavi kurabiyesini okulda bulunan öğrencilere ikram eden esnaflar, öğrencilerin müzik eşliğinde kutlamasına ortak oldular. Esnaf Arif Meriç yaptığı açıklamada, ben bir Edirneli esnaf olarak buradaki kardeşlerimizi sık sık ziyaret edip gönüllerini almalıyız. Çünkü herkes birer engelli adayı olabilir. Bu dünya misafirhanesinde kardeşlerimizi lafta değil gönülde başımızın tacı yapmalıyız. Bu vesileyle üç Aralık Engelliler Günü'nde Edirneli şekerlemeci olarak kallavi kurabiyemizi kardeşlerimizle paylaştık ve günlerini kutladık dedi.
Şunu söylemek istiyorum bütün sizin aracınıza, bütün Edirne'ye veya bütün dünyadaki insanlara. İnsan ömründe, hayatında sıhhatliyim, afiyetliyim diyenler, akıl, ruh, kalbi, eli, ayağı düzgün olanların ibret için mutlak surette bu kardeşlerimizle gelip hemhal olmaları lazım. Çünkü onlar bizim kardeşlerimiz. Düşününüz ki gözünüzü kapayın, yani on metre gidemezsiniz. Veya bir elinizi bir tarafa koyun. Yani bir hayat, buradan ibret alınacak çok şey var. Ben öyle düşünüyorum ki sanki buraları bizlere bir ibretname. Yani bunu herkese söylüyorum. Ve diyorum ki kendi şahsımla beraber gelip burada biz çünkü tatlandırmaya geldik. Senede bir defa geliyoruz. Ama bunu sık sık gelip bu kardeşlerimizin gönülleriyle gönüldaş olmak lazım. Lafta değil. Yani gelmiş gitmiş. Hayır. Çünkü bu hayat ibrettir. Burada ibret almamız lazım. Allah'a ne kadar şükretsek azdır dememiz lazım. Bu kardeşlerimize bu dünya misafirhanesinde el ele, kucak kucağa, gönül gönüle bir hayat geçirmemiz lazım diye düşünüyorum.
Edirne'yi Tanıtma ve Tava Ciğeri Koruma Derneği Başkanı Bahri Dinar ise Edirne esnafı olarak her yıl geleneksel olarak Arif Meriç'le birlikte bir engelli okulunu ziyaret ediyoruz. Bu yılda Edirne Özel Eğitim Uygulama Merkezi'ni ziyaret ettik. Oradaki kardeşlerimize ve ailelerine Edirne'nin meşhur tava ciğerini ve kallavi kurabiyesini ikram ettik. Ben isterim ki bu kardeşlerimizi bir gün değil üç yüz altmış beş gün hiç aklımızdan çıkarmayalım ve ziyaret edelim dedi.
Bunlar bunlar baş pehlivanı bunlar.
Biz her yıl yapıyoruz bunu. Geleneksel hale getirdik. Sayın Arif Meriç'le beraber. Ben tuzlandırıyorum, Arif Meriç tatlandırıyor. Ama bugün tabii ki çok özel bir gün bizim için. Bu e, minik kardeşlerimize geldik ziyaretimize. Her yıl olduğu gibi yine tava ciğer ve kavala kurabiyesi dağıtacağız. Yani birimiz tuzlandıracak, birimiz tatlandıracağız. Tabii bu arada sadece kardeşlerimize değil, onlara çok büyük sarf eden e, hocalarımıza ve e, annelere, babalara da yiyeceklerini getirdik. Herkese, hiç kimseye ayırmadık. Günleri kutlu olsun. İnşallah bir gün değil bin gün hatırlayalım kendilerini efendim.
Engelliler Günü dolayısıyla kendilerini ziyaret eden esnaflara teşekkür eden öğrencilerden Mehmet Kaynarca, Belediye Başkanı Recep Gürkan'dan bir istekte bulundu. Engelliler Günü'nü kutladığını belirten Kaynarca, engelli öğrencilerin rahatlıkla bineceği araç tahsis etmesini istediğini söyledi.
Ben, ben Mehmet Kaynarca. Şey, ben üç Aralık Dünya Engeller Günü'nü kutluyorum. Buradan Recep Gürkan'a söylüyorum. Recep, seni seviyorum. Engeller Günü'nü tekrardan kutluyorum. Ama ben bir şey istiyorum Recep Gürkan'dan. Ben ee, binmek için otobüslere bize inanmıyorlar engelli olduğumuza da. Bunu Recep Gürkan'a söylüyorum. Bize indirimli bir araba istiyoruz biz.
Neler hissediyorsun? Duyguların neler?
Ee, ders yapıyorum, şeyler yapıyorum.
Teşekkür mü ediyorsun?
Evet, teşekkür ederim.
Dünyam Zihinsel Engelliler Yetiştirme ve Koruma Derneği adına Hatun Kıran. Öncelikle Bahri Bey'e ve Arif Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bizi bugünümüzde yalnız bırakmadıkları ve çocuklarımıza destek oldukları için tüm Edirne halkından da çocuklarımıza destek olmalarını bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum.